Ben eski Cihangirli sayılırım. Dolayısıyla benim açımdan her zaman bir parçası olduğum bir yer. Yani sadece geçerken uğradığım değil, hani Gezi Parkı ve bütün çevresi benim doğal muhitim diyeyim. Politik etkinlikler merkezi olması nedeniyle daha çok hep sıkıntılar diyelim. Yediğimiz gaz bombaları, itiş kakışlar, onlarla hatırlıyorum ama benim açımdan tabii bir başka yanıyla da nefes aldığımız ender yerlerden birisi. Valla şimdiki halinden memnunum ben aslında. Yani keşke şimdiki hali devam etse, yeniden soluk alabilsek. Çünkü benim açımdan sadece nefes aldığım, soluk aldığım bir yer değil, aynı zamanda bir müşterek alan ve ben muhitimindeki her atılan adımın o bölgenin insanların iradesine dayalı olarak bir doğrudan demokrasiyle şekillenmesini isterim. Bir yapılanmayı Hollywood şeyi gibi, dekoru gibi yeniden tesis etmek bir anlam ifade etmiyor. Zaten alışveriş merkezi bir kent yerine yurttaş merkezli, vatandaş merkezli bir kenti tercih ederim.
13 Nisan Cumartesi saat 18'de Taksim Gezi Parkı'nda buluşalım. Hem konserler eşliğinde eğlenelim hem de geleceğimize sahip çıkalım.
13 Nisan'da Taksim'deki festivalde bizi yalnız bırakmayın, ayağa kalkalım diyoruz. Çünkü otur otur zaten sonunda hemoroid oluyorsunuz. Hem sağlığınızı kazanırsınız hem de kendimize en güzel güzide mekanını kazanmış oluruz. Herkesi 13'ünde bizimle beraber olmaya bekliyoruz.